Gülüm.
Hı.
Hadi içeri geçsin. Üşüyeceksin bak.
Fırat, sen neden bana nereye gittiğini söylemiyorsun? Bak korkuyorum böyle olunca.
Korkma gülüm. Tehlikeli bir durum yok. Ama bazı şeyler Karabey erkekler arasında kalmalı.
Şu kazayla ilgili bir şey değil mi? Neden başımıza geliyor bunlar Fırat? Karabeylerin kimseye zararı yok ki. Kimseye bir kötülük yapmıyorlar. Cihan'ın başına gelenler yetmezmiş gibi. Ya bir de şimdi Dilan. Ne zaman gelecek bu sıkıntılarımızın sonu? Ben her an bir şey olacak diye yüreğim ağzımda geziyorum.
Gülüm, korkma. Yanındayım ben her zaman. Hem bütün ailede bir arada. Kimse bize bir şey yapamaz. Sen konakta kal yeter.
Sen gitmesen.
Gitmem lazım. Ortalık biraz karışık. Toparlamamız gerek. Toparlayacağız da. Bu işi de kimin yaptığını bulacağız. Merak etme.
Peki. Ama kendine dikkat edeceksin bak. Anlaştık mı? Ara beni bak, sakın merakta bırakma.
Tamam gülüm. Sen de içeri geç ama hadi. Tamam?
Evet. Bunlar da bitti. Bak.
Hepsi birbirinden güzeller. Ellerinize sağlık. Bebeğimiz çok şanslı olacak.
Efendim?
Baran ağam, haberdar edin demişsiniz bana. O sebepten aradım.
Nedir durum? Sabiha Hanım'da bir hareket var mı gelen giden?
Yok ağam, gözümü ayırmıyorum. Ne giren var ne çıkan.
Dediğimi yaptın mı?
Yaptım ağam, merak etmeyin.
Tamam, bir durum olursa haber edersin.
Emredersiniz ağam.
Biz gelirken Sabiha Hanım evden çıkıyordu. Biraz keyifsiz gibiydi. Hayırdır?
Ee, bir sorun yoktu. Yorgundur belki.
Baran, gel oğlum gel. Şu hanımına iki çift laf söyle. Hiç kendine bakmıyor. Ya canında can taşıyor. Karabey varisini taşıyor karnında ama hiç dikkat etmiyor. Bak ne büyük tehlike atlattık bugünlerde.
Ben de bebeğimiz de iyiyiz ama. Geçti. Düşündüğünüz için teşekkür ederim. Kaybolduğumda çok endişelenmişsiniz benim için.
Sana yanlış söylemişler canım. Ben bebek için endişelendim.
Doğrudur.
Ayrıca hala yine endişeleniyorum. Şu haline bak. Bir deri bir kemik kaldı. Ye biraz yoksa bebek beslenmeyecek.
Sen merak etme Azade Sultan. Ben bizzat ilgileniyorum. Dilan da bir anne olarak ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor zaten. Hadi çorba vakti.
Mis gibi çorba yapmıştım. Hemen getirivereyim.
Biz hallederiz abla, sağ ol. Hadi.
Kolay gelsin.
Onların yanında bir şey söylemedim ama babaannem haklı. Çok hareketlisin. Kendine hiç dikkat etmiyorsun. Biraz yavaşlaman lazım.
Çok hareket etmiyorum. Ama zaten hamilelikte hareket çok önemli.
Hareket önemli olmasına önemli de. Bir de bebeğimize soralım bakalım bu durumdan memnun mu? Biraz fazla aksiyon içinde sanki. Hı? Ne diyorsun ufaklık? Anne biraz söz dinlese, uslu uslu otursa fena olmaz değil mi?
Hı hı. Evet anneciğim. Hayatından gayet memnunsun biliyorum. Bir Karabey olarak oturmayı değil, hareketli olmayı seviyorsun tabii. Baban da gayet iyi olduğumuzu anlamalı. Haklısın bebeğim.
Yalnız yemek istemiyorum. Hem bebeğimiz de babam da bizimle yesin diyor.
Söyle.
Fırat, ölen sucunun ailesiyle konuşacakmış.
Aile ne biliyor? Var mı bir açığımız?
Yok ama.
Ama. Ama. Fakat. Bunları duyduğumda kanım çekiliyor şair. Tüylerim diken diken oluyor. Hatta dişlerim kamaşıyor. Böyle sonuç odaklı olmayan kelimelere karşı alerjim var şair. Bunca zamandır yanımdasın. Bunu öğrenmiş olman lazımdı. Bizim işler matematik problemine benzer. Doğru yaptığını öğrenebilmek için sağlama yapman gerekir. O yüzden sağlama yap. Sağlam iş yap şair. Problemi çözmek için ne gerekiyorsa onu yap. Anladın?